Tspor hissesi 1.31 seviyesinden işlem görüyor ve teknik göstergeler kısa vadede yükseliş sinyali veriyor. Risk termometresinde beta değeri 0,60 ile orta volatiliteye işaret ediyor. Risk getiri oranı 1,6 ile dengeli bir tablo çiziyor. 52 haftalık pozisyon göstergesi hissenin zirve seviyelerine yakın olduğunu gösteriyor. Teknik puanlama ise orta seviyede. Trend göstergeleri yükseliş eğiliminin baskın olduğunu ve hareketli ortalamaların pozitif hizalandığını ortaya koyuyor. Williams, RU ve CCI gibi göstergeler yükselişin devam ettiğini teyit ederken, Ultimate Oscillator zayıf bir momentum gösteriyor. Genel olarak, tspor hissesi kısa vadede yukarı yönlü bir hareket sergiliyor. Tspor hissesinde hacim analizi zayıf bir tablo çiziyor. Fiyat, VWAP'ın üzerinde olsa da fark oldukça sınırlı. OBV pozitifken, ADOSK negatif ve bu durum hacim göstergelerinde çelişki yaratıyor. Son 20 günlük ortalama hacimle güncel hacim neredeyse aynı. Para akışı yüksek olsa da satış baskısı ve hacimle fiyat arasındaki uyumsuzluk dikkat çekiyor. VVM'nin sıfır olması, hacimle fiyat hareketi arasındaki ilişkinin zayıf olduğunu gösteriyor. Bu nedenle fiyat hareketlerinin hacim tarafından güçlü şekilde desteklenmediği bir dönemden geçiliyor. Yatırımcılar, hacim göstergelerindeki bu zayıflığı göz önünde bulundurmalı. Tspor hissesinde kısa vadeli hareketli ortalamalar, fiyatın altında kalarak yükseliş trendini teyit ediyor. SMA ve EMA'nın 5 ve 10 günlük değerleri fiyatın gerisinde. Orta vadeli ortalamalar da fiyatın altında seyrediyor. Uzun vadede ise hem SMA hem EMA değerleri fiyatın oldukça gerisinde. Diğer ortalama türlerinde de kısa vadeli yükselişi destekleyen değerler görülüyor. MAMA ve FAMA arasındaki pozitif fark kısa vadeli yükselişin devam ettiğini gösteriyor. Bu tablo, teknik olarak kısa vadede yukarı yönlü hareketin güçlü olduğunu ortaya koyuyor. MACD göstergeleri pozitif ve momentumun devam ettiğini gösteriyor. RSI değerleri nötr bölgenin üzerinde, ancak RSI, momentumda zayıflama var. Stochastik göstergeleri nötr alım aralığında, kısa vadede ise zayıflık dikkat çekiyor. Momentum göstergeleri genel olarak pozitif. APO ve PPO gibi göstergeler yükselişi destekliyor. Volatilite göstergeleri ise orta yüksek seviyede dalgalanma olduğunu ortaya koyuyor. Trend göstergeleri orta güçte bir yükselişin devam ettiğini gösteriyor. ZCI aşırı alım bölgesine yaklaşırken Williams, R yükselişin sürdüğünü belirtiyor. Gizli sinyallerde ise mama fama farkı ve TRIX ile yukarı yönlü trend teyit ediliyor.
Lineer regresyon analizi, tspor hissesinde pozitif bir eğilim olduğunu gösteriyor. Eğim değeri pozitif, ancak fiyat hareketlerinin regresyon doğrusuna uyumu düşük. Regresyon doğrusunun başlangıç noktası 1.20 olarak belirlenmiş. Tahmini değer mevcut fiyatın biraz altında kalıyor. Fiyatın regresyon doğrusundan sapması ise oldukça sınırlı. Bu veriler genel trendin yukarı yönlü olduğunu, ancak kısa vadeli dalgalanmaların yaşanabileceğini gösteriyor. Yatırımcılar kısa vadede ani hareketlere karşı dikkatli olmalı ve trendin genel yönünü göz önünde bulundurmalı. Önümüzdeki işlem günü için tspor hissesinde açılış tahmini yapılırken birçok teknik gösterge dikkate alınıyor. Pivot noktası 1, 32, en yakın destek 1, 27 ve direnç 1, 35 seviyesinde. PSR 1, 24 seviyesinde destek oluşturuyor. Lineer regresyon tahmini 1, 28 olarak hesaplanmış. Kısa vadeli ortalamalar ve mama-fama farkı da yükselişi destekliyor. Bu göstergeler ışığında açılışın 1, 31, 32 bandında olması bekleniyor. Son işlem gününde kapanış 1.31 seviyesinde gerçekleştiği için açılışın bu seviyelere yakın olacağı öngörülüyor. Tspor hissesinde mevcut fiyat 1.31 seviyesinde. En yakın direnç pivot point 1, 32 ve fiyat hemen altında. Bir üst direnç 1, 35, Bollinger üst bandı ise 1, 36 seviyesinde. 52 haftanın en yüksek seviyesi 1, 60. Destek tarafında ise en yakın destek 1, 27, Bollinger orta bandı 1, 25 ve PSR 1, 24 seviyesinde. Alt bant ise 1, 13. Bu verilere göre fiyatın gün içi 1, 27 1, 35 bandında dalgalanması bekleniyor. Fiyat bu bandın dışına çıkarsa üstte 1, 36, altta ise 1, 25 seviyeleri test edilebilir. Yatırımcılar bu bantlara dikkat ederek pozisyonlarını yönetmeli. ATR 14 değeri 0, 7 olarak ölçülüyor ve bu hissenin ortalama günlük fiyat hareket aralığını gösteriyor. Mevcut fiyat 1, 31 olduğuna göre gün içi muhtemel yüksek değer 1, 38, düşük değer ise 1, 24 olarak hesaplanıyor. Ancak destek ve direnç seviyeleri dikkate alındığında fiyatın 1, 27 1, 35 bandında daha sıkışık bir hareket yapması bekleniyor. Volatilite göstergeleri orta yüksek seviyede dalgalanma ve olası bir kırılma sinyali veriyor. Yatırımcılar, volatilitenin yüksek olduğu bu dönemde ani fiyat hareketlerine karşı dikkatli olmalı.
Tspor hissesi için 3 ana senaryo öne çıkıyor. Olumlu senaryoda fiyat pivot point 1, 32'yi kırarsa yükseliş devam edebilir ve 1, 35 ile 1, 36 seviyeleri hedeflenir. MACD ve momentum göstergeleri bu senaryoyu destekliyor. Olumsuz senaryoda fiyat 1, 27 desteğini kırarsa PSR 1, 24 ve BB, Middle 1, 25 seviyeleri test edilebilir. RSI momentumun negatif olması ve kısa vadeli stokastik zayıflığı bu senaryoyu güçlendiriyor. Nötr senaryoda ise fiyat 1, 27 1, 35 bandında dalgalanır ve piyasa yön arayışında kalır. Yatırımcılar bu olası senaryolara göre strateji geliştirmeli. Tspor hissesi teknik olarak kısa vadeli yükseliş trendinde. Kısa vadeli ortalamalar fiyatın üzerinde. Orta ve uzun vadeli ortalamalar ise altında. Genel trend yukarı yönlü ve ADX, Aroon gibi göstergeler bunu destekliyor. RSI ve stokastik göstergeleri nötr bölgenin üstünde, MACD pozitif ve momentum güçlü. Hacim göstergeleri ise zayıf ve OBV ile ADOSK arasındaki çelişki dikkat çekici. Risk termometresinde beta orta seviyede, risk, reward ratio ise kontrollü bir risk profili sunuyor. Hisse, 52 haftanın en yüksek seviyelerine yakın işlem görüyor. Yatırımcılar, volatilitenin yüksek olduğu bu dönemde stop loss seviyelerini PSR 1, 24 veya support 1 1, 27'ye yerleştirerek risklerini yönetmeli.